Evet arkadaşlar, şimdi birkaç arama yöntemini bir arada göstereceğim ve bugünkü RxMediaPharma eğitimimizi tamamlamış olacağız. Aramalarınızı genel aramadan yaparsanız müstahzarlarda, etkin maddelerde her yerde aramayı gerçekleştirir arkadaşlar. Buraya papatya yazalım örneğin. Papatya. Papatya içeren müstahzarları, sonra papatya etkin maddesini ve sonra sözlükte papatya içeren sözlük maddelerini ve benzerlerini size getirecektir arkadaşlar. Buraya istediğiniz bir aramayı yapabilirsiniz. Aspirin diyelim. Aspirin öncelikle müstahzarlar, sonra diğer ürün şeyler, kategoriler, örneğin etkin maddeler veya yardımcı maddeler veya hukuksal dokümanlar bölümünden arayıp getirecektir size arkadaşlar. Bu herhangi bir şeyi aramakla ilgili sıkıntı yaşadığınızda direkt olarak genel aramadan aratabilirsiniz. Örneğin glukozamin aradığımızı farz edeyim. Glukozamin. Çünkü başka isimlerle başlıyor olabilirler. Şöyle yapalım. Glukozamin olanları müstahzarları bana getir dediğinizde içinde herhangi bir yerde glukozamin geçirenleri de getirecektir bir süre sonra size arkadaşlar. Bir diğer arama yardımcımız arkadaşlar RxHubBul'dur. RxHubBul katı farmasötik formları renklerine ve şekillerine göre aramamızı sağlayan bir yardımcıdır arkadaşlar. Örneğin oval şekilli kırmızı ilaçları bana getir dediğimizde RxHubBul'a tıkladığımızda oval şekilli kırmızı müstahzarları bana getirecektir arkadaşlar. Şimdi bazen çeşitli özellikler olabilir. Örneğin çentikli olsun, üstünde logo olsun. Yani hem çentikli olacak hem üzerinde logo olan müstahzarları bana getir dediğimizde şöyle yapalım. Rengi iptal edelim. Sorgula diyelim. Üzerinde logo olan, çentikli olan ve rengi herhangi bir şey olan müstahzarları bana getir. Bunların üzerine tıklayacak olursanız bunların büyük hallerini görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar özel olarak çekilmiş ve boyutlandırılmış tabletlerimizdir arkadaşlar. Bazen iki renkli müstahzarlar da olabilir. Örneğin kapsüllerde çok var. İki renkli diyelim. Bir rengi sarı, bir rengi yeşil olanları bana getir diyelim. Üzerinde logoyu kaldıralım, çentiği de kaldıralım. RxHubBul dediğimizde iki renkli, bir tarafı sarı, bir tarafı yeşil olan kapsülleri bana getirecek. Üzerinde bir yazı varsa o yazıyı da buradan aratabilirsiniz arkadaşlar. Üzerinde yazı olan bir tane şey bulalım. Sorgula diyelim ve rengi kırmızı olan Özür. İki renkli değil, sadece tek renkli. Evet. Örneğin üzerinde 500 yazan bir müstahzarımız varmış. Bu özellikleri dikkate almasını siz sadece üzerindeki yazıya istinaden arama yapıyorsunuz diyelim. RxHubBul dediğimizde çentiği bu şekilde olan ve üzerinde 500 yazan müstahzarları bana getirecektir arkadaşlar. Eğer daraltmamız gerekirse farmakolojik grubu, ATC grubu veya endikasyonuna göre, örneğin tansiyonda kullanılan hipertansif ilaçlardan üzerinde 500 yazanı bana getir diye arama yapmanız mümkün. Örneğin şu şekilde bir tablet varmış mı? Bilmiyorum ben de. Araştıralım. Hapbul dedim. Evet, bulamadı. Dikkate almadık. Bu şekilde ilacımız, başka şeyimiz var mı? Yok. Şu şekilde var mı? RxHubBul diyelim. Temizle. Bunlar da bizim arama şekillerimize göre tabletlerimiz. Şöyle 8 şeklinde olan var mı bakalım. Evet, 8 şeklinde olanlar da bunlarmış arkadaşlar. RxHubBul'da böyle bir arama yardımcısı arkadaşlar. Tanımlı listeler diye bir yerimiz var. Önceden kaydedilmiş listeler. Örneğin pediatrik ilaçların, Türkiye'deki pediatrik ilaçların hepsini göster bana dediğimizde Türkiye'de pediatrik amaçla kullanılan ilaçları getirecektir. Burada reçete türüne göre kırmızı reçeteye tabi olan ilaçları bana getir dediğinizde kırmızı reçeteye uygun ilaçları size getirecektir bu şekilde. Farmakoekonomi bölümünde de örneğin son bir haftada fiyatı değişen ilaçları görelim. Son bir hafta içinde bu ilaçların fiyatlarında değişiklik meydana gelmiş. Bunları görebilirsiniz. Veya eğer varsa gelecek haftalarda fiyatı değişecek olan ilaçları burada görebilirsiniz. Bugün fiyatı değişecek ilaçlar diyelim. Elimizde yokmuş şu anda. Olsaydı burada bize bildirilecekti arkadaşlar. Bunlar genel arama bölümlerimiz arkadaşlar. Bir şeye kolayca ulaşmak için buradaki yardımcılardan yararlanabilirsiniz. Raporlar bölümünde yılbaşından beri yeni çıkan müstahzarları görebilirsiniz. Bunlar her güncellemede eklediğimiz müstahzarlar arkadaşlar. Gelecek fiyatlar biraz önce yoktu. Elimizde bir gelecek fiyatlı ürün yokmuş. Müstahzar raporunu görmüştük. Bunlar bizi ilgilendi. Müstahzar karşılaştırma önemli bir şey olabilir. Örneğin bir hastamız geldi ve bu hastamız Supradyn All Day ile Supradyn normal ve Supradyn Focus film kaplı tableti karşılaştırmak istiyor. Bir de One a Day ekleyelim. One a Day. One a Day 55 Plus örneğin. Bu üçündeki müstahsarları karşılaştırmak istiyoruz diyelim. Özür dilerim, etkin maddeleri karşılaştırmak istiyoruz diyelim. Rapor et dediğimizde bu etkin maddeleri birbirleriyle karşılaştıracaktır arkadaşlar. Buradakiler de değişik isimlerde verilmiş olabilir müstahsarda. Örneğin bir tanesinde vitamin B12 denmiş, bir tanesinde siyanokobalamin denmiş. O ikisini birleştiriyor ve miktarlarını da eşitliyor arkadaşlar. Mikrogram olacak şekilde hepsini eşitlemiş. Belki bunda 5 mg yazıyordu ama 5000 mcg olacak şekilde, mikrogram olacak şekilde bunları ayarlamış arkadaşlar. Böylece etkin maddelerini karşılaştırabilirsiniz. Değişik müstahsarların içindekileri karşılaştırmak amacıyla, hastalarınıza göstermek amacıyla kullanabilirsiniz. Müstahsar raporumuz buydu. Sorgulamalar, etkileşmeler bölümünde reçete modülünü görmüştük. Zaten daha önce müstahsar sorgulamayı görmüştük. Hızlı sorgulamayı görmüştük. Diğerlerine dediğim gibi daha sonra bakarız. Herhangi bir gruba giren müstahsarları çabucak bulmak istediğimizi farz edelim. Örneğin farmasötik formlara Türkiye'deki bütün kapsülleri görmek istiyorum veya bütün pastilleri görmek istiyorum dediğimizde buradan istediğiniz müstahsarlara ulaşabilirsiniz. Herhangi bir granülleri olanları, pomatları görmek istiyorum veya dermatolojik pomatları görmek istiyorum diye arama yapabilirsiniz. Veya belli bir gruba giren ilaçları görmek istiyorsunuz. Örneğin antihipertansif diyelim. Antihipertansif ilaçların hepsini görmek istiyoruz. Burada antihipertansifler var. Antihipertansif gruba giren bütün etkin maddeleri ve bütün müstahsarları buradan bulabilirsin. Tabi bunların altlarını da gidip onların da detaylarına bakabiliriz arkadaşlar. Bu tür grupların hepsini buralarda görmeniz mümkün. E-kütüphane bölümünde de iki tane önemli kitap var arkadaşlar. Bunlardan birincisi Tanı ve Tedavi Rehberleri kitabı. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bir kitapçıktır. Birinci basamağa gelecek olan önemli hastalıkların tanı, tedavi ve kimlere yönlendirileceği konusunda bilgi verir. Burada Sağlık Bakanlığı hazırlarken doğal olarak bu tedavileri etkin madde bazında vermiştir. Fakat bu etkin maddelerin hangi müstahsara karşılık geldiği listede yoktur o kitapta. Buraya geldiğinizde o etkin maddenin neleri varmış, kapsülleri, şurubu, tableti varmış. Ben örneğin şuruplarını görmek istiyorum dediğinizde Siz o etkin maddenin müstahzarlarına ulaşabilirsiniz. Naproksen sodyumun drajelerini görmek istiyorum dediğinizde naproksen sodyumun drajelerini görebilirsiniz. Bu şekilde bu kitapçığı okuyarak hem sağlık konusunda hem hastalıklar konusunda oldukça güzel bilgilere sahip olursunuz arkadaşlar. O yüzden mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Zehirlenme rehberleri de aynı şekilde yine Sağlık Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu önemli zehirlenmelerin tedavilerini ve ayırıcı özelliklerini buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli e-kitaplar var. Burada da bu kitapları inceleyip bakabilirsiniz. Bu kitaplar da önemli duruma uygun olarak hazırlanmış kitapçıklardır arkadaşlar. Araçlar bölümünde çeşitli hesaplamalar var. Birim dönüşümleri en çok kullanacağımız şeylerden birisi. Örneğin hacim ölçülerinden yurt dışından İngiltere'den gelen bir şeyde ons yazıyor diyelim. 5 ons demiş. 5 onsu çift tıkladığınızda bu onsu 5 yapacak, diğerlerini ona uygun olarak değiştirecektir. Hangisine çift tıklarsanız o 5 oluyor. Diğerleri buna uygun olarak dönüştürülüyor arkadaşlar. Aynı şekilde ağırlık, hacim, sıcaklıkları da bu şekilde görebilirsiniz. Klinik hesaplamalar var. En çok kullanacaklarımızdan birisi çocuklar için doz hesabı. Örneğin çocuğun ağırlığı 10 kilo, boyu 60 santimetre oluyor mudur bilmiyorum da yaşı 1 diyelim. Ve 500 miligramlık bir ilaç verecek olduğumuz farz edelim. 500 miligramlık ilacı bu özelliklere sahip çocuğa kaç miligram olarak vermeliyiz? Onu buradan hesaplayabilirsiniz. Tabi bu diğerlerinde daha sonra incelersiniz. Her birisi ayrı bir hesaplamayı gerçekleştiriyor arkadaşlar. Vitamin dönüştürücüler var. Bunlar da vitaminlerin dönüşümlerini gerçekleştiriyor. Çünkü kimisi international ünite, kimisi başka ölçü birimleri kullanabiliyorlar. Onları miligrama, mikrograma dönüştürmek için kullanabiliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yerde daha önce söylemiştim. Bir yerde takıldığınız bir şey olursa örneğin müstahzar raporuna geldiniz ve burada yardım almak istiyorsunuz. Klavyeden F1 tuşuna basarak bu konuyu anlatan yardım ekranına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. RxMediaPharma'daki her alana geldiğinizde F1 tuşuna basarak o alanın nasıl kullanılacağını detaylıca görebilirsiniz. RxMediaPharma'nın kısa tanıtımı bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Gelecek haftaki dersimizde görüşmek üzere.